Belgrad Ormanı'nda kaybolan Mimar Ece Gürel'in mezarı ilk kez görüntülendi. İstanbul'da Belgrad Ormanı'nda kaybolduktan 3 gün sonra bulunan ve ertesi günde hayata veda eden genç mimar Ece Gürel gözyaşları içinde toprağa verilmişti. Ece Gürel'in cenaze töreni büyük bir kalabalığın katılımıyla gerçekleşti. Ailesi, yakınları, iş arkadaşları ve onu yakından tanımayan birçok kişi de bu acı günde bir araya geldi. Cenaze namazı öncesinde Ece'nin arkadaşları tabutun başına gelerek ona veda etti. Kimileri dualar okudu, kimileri sessizce bir an durup gözyaşlarını silmeye çalıştı. Namazın ardından tabut omuzlara alındı ve mezarlığa doğru yola çıkıldı. Ece Gürel toprağa verilirken herkes gözyaşlarını tutamadı. Ece Gürel artık hayatta değil ama sevenleri onun anısını yaşatmaya devam edecek. Sosyal medyada hala hakkında yapılan paylaşımlar var. Arkadaşları onun gülen fotoğraflarını paylaşarak güzel anılarını anlatıyor. Meslektaşları onun ne kadar başarılı bir mimar olduğunu ve arkasında yarım kalmış projeler bıraktığını söylüyor. Belki bugün mezar başında kimse yok ama zamanla buraya gelenler olacak. Ece'nin ailesi her fırsatta onu ziyaret edecek. Arkadaşları mezar taşına dokunup belki de onunla konuşacak. Hiç tanımayan insanlar bile burada bir an durup hayatın ne kadar da kısa olduğunu düşünecekti. Burada dururken içimizi tarif edilemez bir his kaplıyor. Ece Gürel'in birkaç hafta önce hala hayatta olduğunu ve belki de yine bu ormanda yürüyüş yapmayı planladığını düşündükçe insanın içi daha da burkuluyor. Oysa şimdi biz buradayız ve o artık yok. Genç bir kadın bir doğa yürüyüşüne çıktı, kayboldu ve günlerce arandı. Sonunda onu bulduklarında ise artık çok geçti. Ön otopsi raporu ölümünün düşmeye bağlı iç kanama ve hipotermi nedeniyle gerçekleşmiş olabileceğini söylüyor. Ama burada mezarının başında dururken asıl düşündüğümüz şey ölümünün sebebinden çok artık geri gelmeyecek olması. O geleceği parlak bir mimardı, hayalleri vardı, planları vardı. Belki de bir gün bir proje yapıp adını duyuracaktı. Belki bir bina tasarlayacak ve o bina yıllarca ayakta kalacaktı. Ama şimdi burada küçük bir mezar taşının ardında tüm bunlar sadece birer ihtimal olarak kalıyor. Bugün burada belki kimse yok ama onun adı hala hafızalarda, anıları hala sevdiklerin kalbinde yaşıyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.